Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Bu videomuzun konusu yaklaşan yılbaşı gecesi. Yani yarın akşam otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan gece Müslümanların ne yapması gerekiyor ve nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan konuşmak istiyorum arkadaşlar. İslam alimlerine göre yılbaşını çeşitli etkinliklerle kutlamak kesinlikle haramdır. Yılbaşı Hristiyanlarca Hazreti İsa'nın doğumu olarak kabul ediliyor ve bugün de Müslümanların kutlama yapması Hristiyanların örf ve geleneklerinin taklit edilmesi anlamına gelir. Bu yüzden Peygamber Efendimizin de bu konuyla ilgili hadisleri var. Bir kavme benzeyen onlar gibidir buyuruyor Efendimiz. Bundan dolayı Müslümanların özellikle yılbaşı gecesi Hristiyanlara benzemesi, Hristiyanlar gibi yılbaşını kutlaması, eğlenceyle geçirmesi kesinlikle haramdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicreti kameri takvimde yılbaşı olarak kabul edildiği gibi Hazreti İsa'nın doğumu da miladi takvimde yılbaşı kabul edilmiştir. Hazreti İsa'nın doğum tarihinin bir Ocak olduğu kesin olmamakla birlikte Hristiyan alemi yılbaşı gecesini Hazreti İsa'nın doğum yıl dönümü olduğu mülahaza ve inancıyla kutlarlar. O gece için özel yemekler ve eğlenceler yaparlar. Çocukları için önceden alıp hazırladıkları bazı hediyeleri efsanevi bir kişi olan Noel Baba'nın getirmiş olduğunu söyleyerek çocuklarına verirler. Onları buna inandırırlar. Yeni yıl dolayısıyla tebrikleşmekte bir sakınca yoktur. Ancak bir Müslümanın yılbaşı gecesi için özel yemek ve eğlenceler hazırlayarak Hristiyanların örf ve geleneklerini taklit etmesi uygun değildir ve haramdır. Özellikle yılbaşı gecesi için ağaç süslemek arkadaşlar çok yanlış bir durum. Yani biz Müslümanlar için çok çok yanlış bir durum. Ama ne yazık ki bakıyoruz bu Müslüman memleketinde tıpkı Hristiyanlar gibi evlerine çam ağacı alıp da onu süsleyenler ve yılbaşı gecesini eğlenceye dönüştürüp kutlayanlar var. Bunlar hiç uygun olmayan şeyler dinimizde. Biz Müslümanlar olarak şunu yapabiliriz. Yeni bir yıla girdiğimiz için Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz, dualar edebiliriz. Allah'ım bizi yeni yılda hayırdan ayırma, yeni yılda bizi sağlıktan ayırma, bize sağlık ver, Müslüman alemine birlik ver. Bu yeni yılda bizleri, Müslüman alemini güçlendir, kuvvetlendir şeklinde dualar etmek de bir sakınca yoktur tabii ki, hatta böyle yapmamız lazım. Yılbaşında ağaç süsleme uygulaması Hristiyanlık ve Pagan kültürü kökenli bir gelenektir. Müslümanların yılbaşında ağaç süsleme konusunda özellikle temkinli olması öneriliyor. Kim herhangi bir gruba benzeşirse o da onlardandır. Kaynak Ebu Davud, Peygamber Efendimiz bu şekilde buyuruyor. Bu hadisi de ele aldığımızda Hristiyanların adetlerine uyum sağlamak ve onlara benzemek İslam dininde yasaklanmıştır. Yine, yine Maide Suresi beşinci ayette de şöyle buyurmuş Rabbimiz: Sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. Ülkemizde hararetle Noel ve yılbaşı gecesi kutlayanların birçoğunun maalesef Dede Korkut, Yunus Emre, Mevlana, Şah-ı Nakşibendi, İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani, Hacı Bayram Veli, Nasrettin Hoca, Hızır Aleyhisselam, Dede Efendi, Itri, İbrahim Hakkı Hazretleri ve birçok Türk ve İslam büyüklerinden şanlı tarihimizden haberleri yoktur. Ancak basın yayın kuruluşları gencecik beyinlere yaptıkları yayınlarla Noel denen meçhulü bir kahraman gibi tanıtıyorlar. Kendileri için Noel'i veya yılbaşını kutlamak, sarhoş olup sokaklarda nara atmayı bir erdemlik sayarlar. Zavallı insanoğlu hele hele günümüzde yılbaşını kutlamak için Müslüman kimlikli insanlar dünya çapında ne hallere düşüyorlar. Peygamber Efendimiz yine şöyle bir hadis-i şerifinde bizden gayrısının sünnetiyle amel eden bizden değildir. Bir başka ifadeyle ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden başkasına benzeyen bizden değildir. Yahudilere ve Hristiyanlara benzemeyin. Yahudilerin selamları parmaklarla, Hristiyanların selamı avuç içiyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye geldiğinde onların oynayıp eğlendikleri iki günlerinin olduğunu öğrendi. Bu günler nedir diye sordu. Dediler ki cahiliyede bu iki günde oynardık. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bundan daha hayırlı olanı size verdi. Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı. Ebu Davud. Hazreti Ömer radıyallahu anh konuyla alakalı olarak şöyle buyurmaktadır. Allah'ın düşmanlarının bayramlarından sakının. Alemlerin Efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ise şöyle buyurmaktadır. Karış karış, arşın arşın sizden öncekilerin yollarına uyacaksınız. Hatta onlar bir keler deliğinden girse siz de gireceksiniz buyurmuş. Ashab-ı kiram bizden öncekilerden maksat Yahudi ve Hristiyanlar mı ey Allah'ın Resulü tarzında soruları üzerine onlar değilse ya kim diyerek kafirlere benzemeyi kesin bir dille yasaklamıştır. Kaynak Buhari. Mevzuya bir de tasavvufi yönden bakacak olursak İmam Rabbani Müceddidi Elfisani Hazretleri bu hususu şöyle açıklıyor. Hinduların bayram günlerine, ateşe tapanların Nevruz günlerine, Hristiyanların Noel gecelerine ve diğer Paskalyalarına hürmet etmek ve o zamanlarda onların adetlerini onlar gibi yapmak şirk olur, küfre sebep olur. Kaynak Mektubat-ı Rabbani. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de ise şöyle buyuruyor. Sizden önce kitap verilmiş Yahudi ve Hristiyanların ekseriyetine inanırsanız İtaat ederseniz sizi döndürürler, gavur olmaya çevirirler. Ey inananlar! Yahudi ve Hristiyanlara uyarsanız sizi bu iman şerefinden ayırıp gavur ederler, cehennemde kendilerine arkadaş ederler. Ali İmran Suresi yüzüncü ayet. Bir başka ayet-i kerimede ise sizden olmayanı iç sırrınıza vakıf tutmayın. Sizden olmayanlarla muhabbet kurmayın. Onlar size karşı fesadı eksik etmezler. Hep sizin kötülüğünüzü isterler. Onlar sizin sıkıntı çekmenizi severler. Ağızlarından çıkana baksanız size nefretlerini kusarlar. Kalplerinde gizledikleri niyetler daha fenadır ve daha büyüktür. Ey Müslümanlar! Size bu kadar ayet okuyoruz. Eğer aklınız varsa bizi dinleyin. Ali İmran Suresi yüz on sekizinci ayet. Mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ise şöyle buyuruyor. İnsanlar ortalıkta İslam'a uymayan şeyler işlendiği görülüyorsa, Allah'ın dinine karşı hareketlerin sergilendiğine şahitlik ediliyorsa ve kimse buna bir müdahalede bulunmuyorsa o zaman beklesinler. Allah'ın azabı topyekün kaplayacak ve hiçbiri istisna olmayacaktır. Öyleyse ey Müslüman, yılbaşı gecesi yılbaşı sebebiyle evine hiçbir şey alma. Gayrimüslimlere benzeme, benzemeye de çalışma. Onların adetlerini taklit etmekten veya yapmaktan uzak dur. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki içinizde öyle adam bulunur ki cennet ehlinin ameli ile amel eder ve kendisiyle cennet arasında bir ziradan yaklaşık elli santim mesafeden ziyade mesafe kalmaz derken kitap yani o yazanın hükmü ona galebe eder. Cehennem ehlinin ameliyle amel eder. Kendisiyle cehennem arasında bir ziradan ziyade mesafe kalmaz derken kitap ona galebe eder. Cennet ehlinin ameliyle amel eder ve cennete girer. Kaynak Buhari. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok hadis var, birçok ayet-i kerime var bu konuyla ilgili. Yani yarın akşam otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan gece kesinlikle yılbaşı sebebiyle, yılbaşı niyetiyle hiçbir şey yapmayalım. Evimize hiçbir şey almayalım. Bazı arkadaşlar hindi falan alanlar oluyor. E, tabii normal zamanlar için hiçbir sıkıntı yok ama yılbaşı kutlama düşüncesiyle bunu evimize alıyorsak yine burada bir sıkıntı var. Uzak duralım. O yüzden Hristiyanlara benzemiş olmayacağız. Rabbim cümlemizi korusun. Allah-u Teala kendi ayeti kerimelerine uyan Müslümanlardan eylesin hepimizi. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.